Bağımlılıkla mücadelede ailenin yeri çok kıymetli.
Hı hı.
Ama bağımlılıkla mücadelede aile işlevsel olmayan tutumlar içerisinde bulunduğunda ya da hastalığı besleyen bir yaklaşım içerisinde bulunduğunda maalesef, e, yarardan daha çok zarar verebiliyor.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Zarar veriyor. Aynen.
O yüzden aile bir problemle karşı karşıya ve bu problemle nasıl mücadele edeceğini kendi bilgi ya da işte kaynaklarıyla değil de daha hastalığın yapısına uygun bir şekilde nasıl mücadele edeceğini öğrenmesi gerekiyor.
Hı hı.
Çünkü bu zamana kadar ilk öğrenildikten, e, beri, belki de uzun yıllardan beri, e, bir yöntem belirlemişler. Kısa vadede sonuç veren ama uzun vadede sürekli bağımlılığı tekrar eden ve beraberinde daha da şiddetlenen bir noktada olan bir tutumumuz var.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Demek ki bu tutum yanlış ya da işlevsel olmayan bir tutum ya da hastalığı besleyen bir tutum.
Hı hı. Hı hı.
Ben aile olarak hastalığın yapısını öğrenip ona uygun bir yaklaşım nasıl geliştirmem lazım?
Hı hı. Hı hı.
Aynı zamanda başkasına, yani karşıdaki kişiye, e, daha faydalı olmak noktasında bir rol oynarken kendimi de ihmal etmemeyi aslında öğreneceğim.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Veya bir başkasına bir başkasına yarar verebilmek için önce kendimizin, e, sağlam bir psikolojiye sahip olmamız lazım.
Kesinlikle.
Bir de ben şunu söylemek istiyorum. Ailelerin en çok umutsuz olduğu nokta şu oluyor. O kadar gayret gösterdim ve bu kadar, e, farklı şeyler denedim, sonuç alamadım dediği noktada aslında tam da bu eş bağımlılık üzerinden bakılabilir ve uzun vadede yapmış olduğunuz, gayret göstermiş olduğunuz çabaların belki de çoğu ona katkı sağlamaktansa bağımlılığını besleyen bir yaklaşım içerisinde olduğunu anlamak bir dönüm noktası olabilir.
Kesinlikle.
Buradan da, e, artık daha işlevsel ve beraberinde karşı tarafa iyileşmesi için sorumluluğu nasıl vereceğimizi, e, öğrenebilmek ve o davranışlarla birlikte yaklaşım geliştirmesini sağlamak çok daha, e, e, süreci güzel bir noktaya getireceğini ben düşünüyorum.
Hı hı. Hı hı.
E, aslında konuştuklarımız tamamen, e, buna benzer bir noktaydı. Senin eklemek istediğin bir şey var mı?
Benim aslında çok güzel özetledin burada bilinmesi gereken noktaları. Aile olarak, eee, bazen fark edemediğimiz ve tanımadığımız bir süreçle karşılaşabiliyoruz. Bunu normalleştirmek çok önemli. Yani bu be- bizim anlattıklarımızdan ziyade aslında ilk önce bunların kabul edilmesi gerektiğini ben ekleyebilirim.
Hı hı.
Yani evet, benim mevcut fark edemediğim bir eş bağımlılık örüntüm varmış.
Hı hı.
Ben kendimi devamlı suçlu hissettiğim için devam ediyormuş veya kaygım çok fazla beni etkilediği için devam ediyormuş. Aşırı fedakarlık yaptığım için bu problemler daha da besleniyormuş.
Bunları tanıdıktan sonra, e, değişim daha da anlamlı oluyor. Diğer türlü, e, sadece evet bu tedavi bazında devam edeyim, yani iyileşene kadar böyle bir deneyim dediğimizde yine gerçek bir değişim olmuyor. İyileşmek için değişimin ailede başladığını gerçekten son olarak ekleyebiliriz.
Hı hı. Bir de sen bunları anlatırken benim aklıma şu geldi. Yani ben çaba gösteriyorum, sonuç yok.
Hı hı.
Çaba gösteriyorum, sonuç yok.
Evet, çok net.
Beraberinde bir umutsuzluk aslında bu mekanizma ile birlikte oluşuyor. En son gelinen nokta birçok vakada görmüş olduğumuz gibi artık aile, anne ya da baba, daha evvelinde çok fazla e, destekte bulunmaya çalışan bir anne baba artık gelinen noktada çok fazla gayret göstermiyor.
Hı hı. Hı hı.
Ben onun için çok fazla emek verdim ama sonucunu alamadım diyebiliyor. İşte bunu da engellememiz lazım.
Hı hı.
Çünkü doğru bir yöntemle sunamadığımız o destek uzun vadede bizi yıprattığı zaman o ilişkiyi de zedeliyor ve artık destek olmak istemiyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü ona göstermiş olduğumuz e, desteği karşılık alamadığımızı hissediyoruz.
Çok doğru.
Halbuki doğru bir destek sunamadığımız zaman doğru bir karşılık da alamayacağız.
Hı hı.
Hastalık iyileşme evresine giremeyecektir.
Hı hı.
Beraberinde bu yanılgıyı da aslında değiştirmemiz lazım.
Doğru.
Belki de aileler kabul etme aşamasından sonra şunu söylemesi lazım. Ben geliştirmiş olduğum strateji ya da yaklaşım tarzı hastalığın yapısına uygun değildi ve sonuç almama çok da imkan sağlamayan bir tutumdu.
Hı hı.
Ama şu an hastalığın yapısını öğrendikten sonra nasıl yaklaşım geliştirmem gerektiğini biraz daha net bir şekilde belirleyip buradaki kritik nokta da şu, uzun vadede sonuç alabilme noktasında o belirlemiş olduğunuz tutumu sergilemeniz lazım. Yani bir kere yapmakla ya da birkaç defa geliştirmiş olduğunuz o tutumu yapmakla sonuç almak da olmayacak.
Hı hı.
O yüzden başarıyı, iyileşme sürecini elde edebilmek adına o geliştirmiş olduğumuz işlevsel tutumu uzun vadede geliştirmemiz gerektiğini ben düşünüyorum. Çünkü çok uzun bir hastalık ya da e, zor bir hastalık, beraberinde sürekli ilerleyen bir hastalık, bağımlılıkla mücadelede e, geliştirmiş olduğumuz tutumu aile olarak uzun vadede uygulamak ve e, kritik noktaların diğeri, diğeri de şu, anne bu tutumu sergilerken baba da destek olacak.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ya da evli ise eşi desteklerken anne babası da eşiyle birlikte daha işlevsel ve daha e, işe yarayacak tutumları benimseyip ortak bir yaklaşım sergilemesi gerektiğini ben düşünüyorum.
Hı hı. Kesinlikle.
E, güzel bir video olduğunu düşünüyorum. E, teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Ağzına sağlık. Çok kıymetli bilgilerdi gerçekten.
Teşekkür ederim.
Umarım aileler için de güzel ve e, farkındalığına hizmet eden içerikler olmuş olur. E, bu noktada aile çünkü değişmediği ve kısır döngüyü tekrar ettirdiği noktalarda daha da ilerleyebiliyor bağımlılık maalesef.
Hı hı. Evet.